Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC için önemli bir yakım teklifi var fakat reddedildi şu anda gözüküyor. Bununla ilgili detayları konuşacağız. Fatman'in çok önemli iddiaları var. Milyon dolarlar Terra kurucuları tarafından çalınmış olabilir. Bunlarla ilgili önemli detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de yüzde bir nokta elli dokuzluk yükseliş görüyoruz. Bitcoin karşısında yüzde sıfır nokta yetmiş dört değer kazanmış durumda. Ethereum karşısında yüzde iki nokta elli ikilik değer kaybı söz konusu. E, hacmine baktığımız zaman hacim kırk yedi milyon dolar seviyelerinde yüzde beşlik düşüş görüyoruz. E, hala düşük seviyelerde olduğunu söylemek istiyorum. CoinMarketCap sıralamasındaysa altmış dördüncü sıraya kadar gerilemiş durumda. E, altmış iki altmış üç arasında gidip geliyordu. Hatta geçtiğimiz hafta altmış iki seviyelerinde, e, kalıcılık da sağlamıştı birkaç gün. Fakat şu anda altmış dörde gerilemiş durumda. Yaz aylarında tabii yirmi dokuz otuzları görüyorduk, yirmi sekizleri görüyorduk. Şu anda bu seviyelere düşmesi gerçekten çok üzücü, e, diyebilirim. Şöyle grafiğe baktığımız zaman aslında hafif yukarı yönlü bir ivmelenme olduğunu görüyoruz. Ee, özellikle geçtiğimiz gün işte, e, LUNC, çok pardon, e, Dogecoin'deki sert yükseliş a-, ufak tefek diğer coin'leri de etkiledi. Mesela şurada bakacak olursak. Çünkü kriptoya para giriyor. Kriptoya para girince diğer coin'ler de ister istemez değer kazanıyor. E, fakat Bitcoin'deki işte yine düşüşte burada ufak çaplı bir Bitcoin düşüşü görmüştük. Bu da tabii ki yine fiyata olumsuz yansımış oldu. Şu anda LUNC Coin biraz daha piyasaya göre ilerliyor. Yani normalde piyasanın aksine hareket eden bir coin olarak, e, tanıtıyorduk. Fakat şu anda piyasaya biraz daha, e, ayak uydurmuş durumda. Piyasa ne yöne giderse LUNC da o yöne ilerliyor gibi duruyor. E, şimdi dilerseniz ilk olarak, e, bir haberimiz var. Fatman'in bir paylaşımı var. Ona geçelim hemen hızlıca. E, şu şekilde bir paylaşım yapmış arkadaşlar üç Nisan tarihinde. Koreli savcılar T F L ve eski T F L çalışanlarına ait yüz yetmiş beş milyon dolarlık mal varlığını dondurdu. Buna yüksek rütbeli T F L yöne-, yöneticilerinden haksız yere elde edilen doksan milyon dolarlık Luna nakit çıkışı dahildir. Savcılar ayrıca dolandırıcılığa karışanların sahip olduğu mülklere el koymaya çalışacak.
E, Do Kwon biliyorsunuz e, geçtiğimiz haftalarda tutuklandı arkadaşlar. Bunun ardından işte arka arkaya bu şekilde haberler ortaya çıkıyor. İlk olarak tabi Do Kwon hakkında bazı iddialar vardı. kırk milyar dolarlık e, paranın yok olduğu tarzında bir haber vardı. Bunun üzerine işte e, evrakta sahtecilik suç, suçlamaları vesaire geldi. E, şu anda da işte tabii ki arkaları, arkasından e, farklı iddialar da gelmeye başladı. Bu da yine onlardan birisi. Fatman bildiğiniz gibi Terra'nın içinden birisi. Yani şurada bakacak olursak Fatman from the Terra Research Forum, e, Cryptocurrency Finance Researcher vesaire vesaire. E, geçtiğimiz aylarda tabii ki Terra'nın tamamıyla içinde olan bir insandı. Hala daha öyle muhtemelen, fakat e, LUNC'la ilişiği pek yok gibi duruyor şu sıralar en azından. E, bu sebeple hani bu iddianın doğruluğu olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Burada da zaten e, yine bir paylaşım var. Buna da hemen girebiliriz. Altına linki de koymuş. E, tabii ki Korece yazıyor. Bununla ilgili e, pek bir şey yapamayacağız. Şu hemen başlığı çevirelim sadece. Savcılar Shin Yun Seong da dahil olmak üzere Terra ile ilgili varlıklardaki iki yüz otuz milyar won'u dondurdu. Bu da demek ki yüz yetmiş beş milyon dolarla doksan milyon dolar arasında e, bir para yapıyor. E, bu T F L yöneticilerinden dediğimiz gibi hani evet Do Kwon tutuklandı fakat T F L'in içinde de çok fazla para e, söz konusu, yani çalınan para söz konusu. Bunlar da dediğim gibi teker teker ortaya çıkıyor. C Z'nin bir paylaşımı var demiştik. Biliyorsunuz piyasa şu anda çok manipülatif bir hale almış durumda. İşte Elon Musk e, gidiyor Twitter'ın logosunu mesela burada görecek olursanız Dogecoin yapıyor. E, onun öncesinde işte S E C'ten bir dava açıklanıyor. Binance çakılıyor. E, çok pardon, Bitcoin çakılıyor. Binance spot işlemleri kapanıyor. Yine Bitcoin düşüyor. E, bütün haberler bu kadar kolay bir şekilde piyasayı etkilemeye başladı. E, her ne kadar merkeziyetsiz e, desek de bu coinlere ister istemez bunlarla etkileşim halinde oluyor arkadaşlar. Etkileniyorlar. E, şimdi Terra Haber Portalı'nın bir paylaşımı oldu. Binance C E O'su C Z Interpol tarafından aranıyor haberini yalanladı diye bir paylaşım var. C Z'de e, işte görüyorsunuz zaten e, yine bildiğimiz dört simgesini koymuş. dört ne demek? İşte F U D''a yalan haberlere e, inanmayın tarzında bir e, imada bulunuyor. Bir paylaşım oldu arkadaşlar. Bu paylaşım tabii ki şu anda silinmiş durumda. Hatta e, bunu paylaşan hesap bile e, kapanmış. E, bu şekilde E, C Z'de bunu inkar etmiş oldu. Photoshop'lu bir görüntü demiş. Zaten kullanıcının hala olmamış olması da e, açıkçası bu haberi doğrular nitelikte. Bir geri gelelim. E, işte bu tarz haberler şu sıralar çok fazla gelmeye başladı. Interpol, Interpol tarafından aranıyor haberi geldikten sonra da ne yazık ki Bitcoin'de düşüş gördük. E, piyasa artık o derecede, yani yalan haberle bile etkilenmeye başladı. Şurada görecek olursanız e, bu haberle bile etkilenmeye başladı. E, sizlerden isteğim şu olacak. Bu tarz haberler görüyorsanız ilk olarak doğruluğunu sorgulayın. E, her ne kadar evet hani e, güvenilir kaynak deseniz de e, onu bir sorgulayın. Ona göre zaten her ne kadar piyasa daha öncesinde fiyatlanmış olsa da, doğru haber yalan haber olsa da siz doğruluğunu öğrendikten sonra piyasanın ne yöne tekrardan ilerleyeceğini anlayabilirsiniz. E, bu sebeple sorgulamak gerçekten çok önemli. Şimdi yakımla ilgili bir teklif vardı, ona da geçelim. E, yakım teklifini yüzde sıfır nokta üçe çıkartma yönünde olan bir e, teklif de arkadaşlar ne yazık ki reddedildi. En azından şu an için öyle gözüküyor. yüzde seksen üçlük hayır oyu var. yüzde sıfır nokta kırk altılık veto, e, işte yüzde on bir nokta kırk dörtlük çekimser ve yüzde dörtlük sadece evet oyu var. E, yakım şeyini, e, yakım vergisini yüzde sıfır nokta ikiden yüzde sıfır nokta üçe çıkartmayı öneriyorum diyor. E, eğer hani e, başarılı olursa, yakımlar artarsa yüzde sıfır nokta bir daha yükseltiriz demiş. Genel olarak teklif de bu şekilde. E, geçtiğimiz günlerde işte analiz etmiş arkadaş. E, izleyip analiz ettikten sonra etkisinin e, aslında bir aylık ölçülebileceğini, yani bir ay bir bakalım diyor. E, ona göre yüzde sıfır nokta bir daha yükseltebiliriz veya eski seviyesine çekeriz diyor. Fakat bu bile kabul edilmiyor. E, bu da bir diğer soru işareti. Yani LUNC Coin'den ne istiyorlar? E, amaçları ne? Gerçekten anlaşılmış durumda değil. E, genel olarak şu anda LUNC Coin için ve piyasalar için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. E, tekrar tekrar söylüyorum. Herhangi bir haber gelmesi durumunda ilk olarak bunu sorgulayın. E, belki piyasaya çok daha öncesinden fiyatlanmıştır. Fakat o haberin doğruluğunu öğrenin. E, çünkü mesela az önce paylaştık. E, bu şekilde bir haber geliyor. İşte Interpol tarafından C Z aranıyor. Bu haberle birlikte ne oluyor? Fiyat evet düşüyor. Çok pardon. Fiyat düşüyor fakat C Z'nin bu paylaşımı e, işte yalanlaması yeniden eski seviyesine çıkarıyor. Buna göre e, pozisyon alabilirsiniz. Eğer kaldıraçlı işlem yapıyorsanız özellikle bunlara dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. E, video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.